Zardan şaşmayacaksın. Zar gibisi var mı be? Kaptanın mangıları bende olsa yarısını verirdim kaptana. Gel derdim arkadaş, şansımızı deneyelim.
Ağam deli mi?
Niye? Ben deli miyim lan?
Sana deli diyen mi var?
Merhabayın arkadaşlar.
Merhaba. Ne haber Bobby?
Bakıyorum sahiden kayacaksınız kuruya.
Bugün de kuru fasulye yiyelim dedik.
Merhaba kaptan. Şerif müdürüm çamaşırların yıkanmasına peki dedi. Kadınlar kısmında Fatma var ya, güzel Fatma. Götürdüm dedim, bu çamaşırlar bizim kaptanın. İyi yıka, ütüle falan fıstık. Senden bahsettim.
Benden. Ne dedi?
Vukuatını anlattım. Hayran oldu. Dedi ki kaptan için can feda.
Kaptanlığımı da söyledin mi?
Söylemez olur muyum kaptan?
Boğaz vapurlarında kaptan olmadığımı, Marsilya'ya, Almanya'ya, Rusya'ya da sefer ettiğimi söyledin mi?
Her şeyi söyledim. Dedim ki bu adam öteki mahkumlara benzemez. Çamaşırlarını iyi yıka, ütüle dedim.
Ne dedi?
Öyle yiğit bir adamın çamaşırlarını yıkamak benim için şereftir dedim.
Duymuş demek namımı. Namını duymayan mı var be kaptan?
Kim tanımaz seni?
Bugüne bugün koca bir kaptansın.
Bu katın herkesin dilinde.
Güzel Fatma mangır bile istemiyor.
O niye o?
Dedik ya işte, şereftir benim için diyor.
Aşk olsun garıya.
Gördün mü erkek karıyı?
Amma harbi karıymış ha.
Helal olsun be.
Yo, yıkamaz öyle herkesin çamaşırlarını. Bakmayın, kaptan başka. Para mara mühim değil. Ama hatıra olsun diye ufak bir hediye.
Al istediğini.
Biri benim, birini de Fatma'ya veririm.
Olmaz. Ver abi onluk.
Onluk hem de.
Yaşa be kaptan! Usul erkan bilen adama canım feda.
Hasan abi be, İçeride ufak ufak oyun koşturacağız. Seni de görürüz, merak etme.
Tamam oldu.
Sağ ol.
Vay kaptanın fırlatmaları! Hangi dağda kurt öldü de Bobby'yi hatırladınız lan?
Bobby be, kaptana şöyle güzel bir mintan, bir de pantol.
Anladık. Ağanız para yemeye başladı desene.
Ağamız bize yepyeni mintanlar alacak lan Bobby.
Dur be, hele bir kaptanı giydirelim de.
Ben de giydireceksin ha ona göre. Ağamın emri.
Biliyoruz lan, çatlama.
Eh, komşuda pişer, bize de düşer. Hele bekleyin.
Lan bu Bobby gene yolunu bulacak.
Hele bakın. Nasılmış? Bahriyeli'den aldım bunları. On liradan aşağı olmaz ha.
Vay canına.
Bizim kaptan padişah gibi olur bunları giyince.
Ee, iyi de ben ne olacağım?
Gel lan, sana duydururuz bir şeyler.
Sıra bir gün bize de gelir be berbat.
Var mı ağam gibisi?
Filinta gibi oldum. Maşallah.
Ağalık kolay mı be?
Kesin şu dırdırı da içelim bir taze çay.
İndirik mi ha?
İndir indir.
İndirik mi ha?
İndirsen ulan.
İndirik mi ha?
İndir ulan eşşoğlusu.
İndirik ha! Karada kaplanık, denizde kaptanık. Var mı ağlayan bakan?
Ulan oğlum şuraya koysana.
Bir zahmet berbat, bir zahmet.
Kaptan be, şu vukuatını anlat da bir dinleyelim ha.
Ağa de lan.
Sahi ağa, şu vukuatını bir anlat öğrenelim be.
İstanbul'dayım. İşlerim hızlı. Keseyrim Galata'da racon. Var bir dostum yüksek kaldırımda, bir dostum da Ziba'da. Para dersan tonila. Gidemiyorum memlekete, kan var aramızda. Susamışım kanlarına, susamışlar kanıma. Boku bokuna vurdurdular bana sevduğumu. Çektim silahı, bastım mermiyi. Ne bok yiyeyim, çok sevmiştim onu. Pişmanlık bok iş, siz bilmezsiniz da.
Sonra kaptan, sonra?
Ağa de lan.
Sensin be!
Neyse ya, sonra kaptan.
Ne sonrası? Sonrası var mıdır la? Ha bu bok yiyen yere camiden götürmediler beni.
Nereye kaptan?
Su dökeceğim.
Merhabayın kaptan.
Merhaba Popi.
Çamaşırların kaptan. Fatma yıkamış, ütülemiş, misler gibi kokuyor vallahi.
Hediyesini verdim.
Vermeden olur mu kaptan? Paraları görünce kızın gözleri parladı vallahi. Kaptan bu... Bu Fatma geçenlerde görmüş seni, avludaymışsın. O da idarenin penceresini siliyormuş. Kaptan gibi adama canım feda dedi.
Yalan ise gözlerini oyarım.
Vallahi doğru.
Hadi Bobby hadi. İşimiz var oğlum. Herkes yoluna.
Kayali! Gel lan buraya. Al.
Ağamın mı bunlar? Fatma mı gönderdi? Bütün Fatmalar kurban olsun ağama.
Hadi lan içeri.
Hadi lan.
Lan İzmirli, yedi canlıymışsın be. Biz seni çoktan langırt bellediydik.
Höst lan, ağzını topla, murdar hayali.
Çekel lan, ağama söylerim ha.
Hoş geldin kaptan.
Ağa diyeceksin lan.
Hoş geldin ha.
Geçmiş olsun İzmirli. Canın çekmiştir. Hasret kalmışsındır. Sigara getirdik sana. Versene oğlum.
Ha, cigara paketini verin mi?
Versene lan.
Verin mi ha?
Kaşınmasana oğlum. Ver.
Cigarayı verdim ha.
Afiyetle içesin. Al bunu. Gardiyanlara söylemişim. Parasını vereceksin, canın ne isterse yiyip içeceksin.
Sağ ol kaptan.
Oldu ama öptü beni, okşadı beni. Ay mehtabında öpülüp okşanınca adamın çocuğu olur. Ben kız çocuk istedim. Ama artık kız olur oğlan olur. Orasını Allah bilir. Yeter ki bana Şaban'ımdan bir çocuk versin. Kız olsun oğlan olsun hiç aldırmaz.
Merhabayın kızlar.
Merhaba. Merhaba. Ah babi ah. Ayten abla bizi bir bıraksa ben bilirdim ya. O zaman gösterirdim ben sana.
Ee, çekil kız, çekil.
Yıkadın mı kaptanın çamaşırlarını?
Hazır, vereyim. Şu tombiş yanaklarından.
Çekil diyorum sana, çekil!
Yaşa kız, sayende bir onluk kaparız şimdi.
Allah'ından bul emi. Sen adam olsan o paraları Ayten ablaya verirdin de bizi baş başa bırakırdı. O zaman ben sana gösterirdim.
Vallahi bu karı beni tenhada bir yakalarsa...